Şimdi sana bir konserve daha açayım ben. Kesmez o sabaha kadar. Bol bol yesin benim çocuğum. Bir tane daha açalım. Aç ulan. Dünya malı dünyada kalıyor. Bu arada konserveyi ağzımla açayım derken ben de tatmış oldum ama. Aramızda kalsın, lezzetliymiş lan. <laughs> Ekmeğin arasına dürüp ben de mi yesem, ne yapsam bilemedim ki. Ama şimdi akşam oldu ya, acıktım ya. O yüzden ne konuştuğumu bilmiyorum. Yiyin yavrularım benim, yiyin. Kızım sen çocuklarına iyi bak. Bir ortam ayarlayana kadar, yavru oradan bir şeyler yapana kadar sen de burada gizli saklı dur. Ben de bir şeyler yapacağım, tamam mı? İyi geceler çirkin ördek yavruları. Ki ördek yavruları da asla çirkin değildir. Allah rahatlık versin.